Bu gerçekten de iyi bir fikirdi Bay Richie. Jogging yapmak formu korumak için harika bir yol efendim.
Haklısın Cadbury. Ama Dollar'ın böyle düşündüğünü pek sanmıyorum. Acaba Profesör Keenbean'in yeni güvenlik sistemi çalışıyor mu?
Richie Rich, tamam Cadbury, tamam, tamam.
Hadi Dollar, bunu yapabilirsin.
Ha, tanımlanamadı, tanımlanamadı.
Aa, Dollar, sen bunu oyun sandın sanırım.
Güvenlik tanımlama sistemi iyi çalışıyor efendim.
Bu sistem bizi durduramaz.
Ben hala anlamadım Simon. Rich'in o resimleriyle ne yapacaksın?
Bir resim bin kelimeden iyidir Tak. Ama bu resimler en az bir milyon papel eder. Sana bunu birazdan göstereceğim. Benim harika planım sayesinde Rich'in bütün parası benim olacak. Ee, yani e, ikimizin olacak. Ee, yanlış söyledim.
Buna inanamıyorum. Bu Richie Rich.
Evet, bildin. Ama resim mükemmel diyebilirdin, he? <laughs>
Desene zenginler paralarını gidip bizim almamız için biriktiriyorlar. <laughs>
Bizimle jogging'e gelmek istemediğinden emin misin Dollar? Peki, döndüğümüzde görüşürüz.
Hadi, hadi artık gidelim.
Bak, bu maskelerle güvenliği şaşırtacağız.
Richie Rich tanımlandı. Cadbury tanımlandı. İşte Richie'nin köpeği. Onu aldatabilirsek herkesi kandırabiliriz demektir. Şimdi olmaz köpekçik.
Ha, işte Richie'nin odası. Bu çok kolay olacak.
Oh Richie.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Bana biraz yardım edebilecek misin acaba?
Aa, şey, e, şu anda çok meşgulüm. Belki sonra.
Bence Richie çok fazla antrenman yapıyor.
Bugün sanki kendinde değil gibi, öyle değil mi?
E, buradan başlayalım tak.
sence?
Richie Rich'in kasası burası.
Evet ama onu nasıl açacağız?
Kolay. Hey baba!
Ya, beni mi çağırdın Richie?
Evet. Şey ben, e, yani bu kasanın şifresini unuttum. E, biraz para alacaktım da babacığım yardımcı olur musun?
Aa, tabii oğlum. Şifre iki, elli üç, on altı.
E, tamam baba. Her şey rüya gibi gidiyor. iki, elli üç ve on altı. <laughs> Hey, işte para yağıyor.
Evet haklısın. Artık biz de zenginiz.
Richie'nin bir şeyi mi var acaba?
Hmm, biliyor musun tatlım, sana katılıyorum. Bence bu konuda çok haklısın.
Biz geldik.
Ne?
Şu işe bak. Sahte bir Cadbury.
Hadi tüyelim buradan.
Hadi Cadbury, onları durduralım.
Aa, bizi yakalayacaklar galiba.
Merak etme, ne olur ne olmaz diye hazırlıklı gelmiştim. Aa, bu akşam ne yemeği yapmamı isterdiniz efendim?
Ayrona, Şef Pierre, buradan geçen iki kişiyi gördünüz mü peki?
Üzgünüm Richie, onları durdurmaya çalışmakla meşguldüm.
Şu tarafa doğru gittiler.
Teşekkür ederim. Bir dakika. Ayrona onları durdurmakla mı meşgul? İşte bunlar onlar. Yakalayın.
Hadi, hadi kaçalım çabuk.
Hadi Dollar, gidelim. Onları izleyeceğiz. Tamam baba. Tanrım, çok hızlısınız.
E, burada da yoklar Richie. E, şey aşağı bakalım. Hı. Aa,
İyi işte Dollar.
oh.
Beni daha yakalayamadın. Hadi buradan çıkalım. Değişmek için zamanımız var.
Şimdi sizi yakaladık ucuz taklitler.
İyi misin Dollar?
İyi işte Richie, Cadbury.
Peki hangisinin hangisi? Yani kimin kim olduğunu nasıl anlayacağız?
Ben gösteririm. Bu gerçek Richie. Gözlerindeki iyilikten bunu anladım hemen.
Ve cüzdanının büyüklüğünden tabii.
Teşekkür ederim Dollar. Sanırım bu da gösteriyor ki bazen bir sahtekarı tipinden anlayamazsınız.
<laughs>
Merhaba Richie. Yeni kameram nasıl ama? Bu paranın alabileceği en iyisi biliyor musun? Çok güçlü bir flaşı var. Hareketli mercekleri, otomatik çekimi, çift resim kapasitesi, çok amaçlı kullanımı ve sadece ödül alan fotoğraflardaki tüm özelliklere sahip. Nefis bir şey.
Şey, benim kameram bunların hiçbirini yapamaz Richie. Tek ayrıcalığı benimki resimleri altın bir çerçeve içinde çıkarıyor, o kadar. Üzgünüm Dollar. Ödev olarak bir makale yazmam lazım. Bugün kendi başına oynamalısın. Bir bakalım. Para babası ne demekmiş? Yazan Richie Rich. Bu ses de ne? Bu kargaşada nasıl konsantre olabilirim ki?
Aa, merhaba Richie. Bu eski dolarları yıkama günü. Şimdi onları ütüleyelim. İşte böyle. Artık yeni gibi oldular.
Çalışmak için daha uygun bir yer bulmam lazım. Evet, burası daha iyi. Evet. Nerede kalmıştım? Aa, evet. Para babası ne demektir? Şimdi ne var? Babamın altınlarını taşıyorlar. Bu da işe yaramıyor. Sonunda huzur ve sükunet. Artık makaleme başlayayım. Para babası ne demekti? Hı, evet.
Koşun Bay Richie, altı numaralı kumbara taşmak üzere efendim.
Kocaman bir gümüş dalgası. İyi ki sörf dersleri almıştım. Dollar, dikkat et Dollar, dikkat et.
Dollar, iyi misin? Hop.
Tıpkı deniz kıyısında gibi değil mi?
Evet, sadece dalgalar eksik.
Aman tanrım.
Delikanlı, sen şu anda bir makale yazıyor olmalıydın. Sörf yapıyor değil.
Ama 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 ama.
Richie, neden makalenin sınıfa okumuyorsun?
Tabii Bayan Perkins. <clears throat> Para babası olmak ne demek? E, bu ödevinizi asla bitiremezsiniz demektir. Senin bu jet itişli diskoyunun bir harika. E, şuna bak Profesör Keenbean.
Hmm, seyrediyorum, evet.
Hazır ol Dollar.
elli puan, harika.
Teşekkürler Profesör. Skyhook'u ne zaman test edeceksiniz peki?
Biraz sonra test pilotumuz Wings Hotchkiss uçuş için hazırlanıyor Richie.
Sen kimsin?
Şimdilik kimse ama yakında adımı duyuracağım.
Yo, benim yapmam gereken...
<laughs> Merak etme, ben senin yerine yaparım.
Sıra sende Dollar. Ağırlığınca altına bahse varım ki beni geçemezsiniz. Ah, hayır Dollar. Wings'in penceresine doğru gidiyor. Her şey test uçuşuna hazır mı Wings?
Gel Richie, Rich Cargo kuruluşunun yakıt koruması için ne yaptığını göreceksiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Vay, bu gerçekten harika bir şey profesör.
Evet, <laughs> neymiş o? Aa, aa tabii. <laughs> Skyhook, modern helyum doldurulmuş hava gemisi, işte bu. Merhaba, her şey hazır Wings. Aa, hey bakın gidiyor işte. Gidiyor.
Aa, Skyhook çok hızlı. Kargo toplamak için emici bölümleri var. Ne tabii bu da çok ses yapıyor. <laughs> Kısaca mükemmel bir nakliye aracı ve havayla uçuyor Richie. <laughs> Ben kendi adıma onunla gurur duyuyorum. Pekala Wings, onu artık getirebilirsin.
Üzgünüm profesör ama Skyhook için başka planlarım var.
Ne? Sen, sen Wings değilsin. Kimsin sen?
Şimdilik adım önemli değil ama yakında olacak. <laughs>
Ah, Richie, şimdi ne yapacağız?
Merak etmeyin Profesör Keenbean. Ozon'u yakalayacağız ve Skyhook'u geri getireceğiz.
Bu o. Beni bayıltıp elbiselerimi alan bu işte.
O Ozon. Bir suçlu ve her zaman daha büyük bir iş yapmayı arzulayan biri. Bu da büyük bir iş.
Dikkat Richie Rich. Skyhook Okyanus Federal Bankası'nda durdu. Şu anda bankayı soyuyor. Çok dikkatli ol.
Ah, aman tanrım, icadımı suç işlemek için kullanıyor. Ah, çok üzgünüm Richie. İnsanlığa yararlı bir şey yaptığımı sanmıştım ama şu anda bir soygunda kullanılıyor.
Merak etmeyin Profesör Keenbean. Ozon'u yakalayacağız ve Skyhook'u geri getireceğiz.
Küçük bir ayar yapınca profesörün emicisi dolarları çekmek için mükemmel çalışıyor.
İşte paralar gidiyor. Aman tanrım, doları da para sanıp emdi, ne olacak?
Planım mükemmel işliyor. Beni kimse durduramaz. Hatta o küçük Richie Rich bile.
Profesör Keenbean, yardımına ihtiyacım var. Ozon doları yakaladı.
Üzgünüm Richie. İcat etmeyi ebediyen bıraktım artık.
Bunu yapamazsınız profesör.
İcatlarım benim sorumluluğumdadır Richie. Ve eğer onları suçlular çalacaksa ben de artık bir şey icat etmem, olur biter.
Ama profesör...
Fikrimi değiştiremezsin, hayır. Kimseye zarar vermeyeceğim. Bahçemde duracağım artık.
Oh, daha fazla zarar veremezdim.
Hadi profesör, bana Dollar'ı kurtarıp Ozon'u durdurmamda yardım etmelisin.
Yardım edeceğim ama icat etmeyeceğim.
Gördün mü profesör? Dollar'ın boynundaki verici sayesinde onu bulabiliriz. Kingpin kayıp köpek vericinin sayesinde yani.
Aha, evet, o iyi icatlarımdan biriydi.
Şimdi şehre doğru gidiyor.
Dollar'ı aramanızı size Skyhook'un Zuma City ve Olimpik Park'taki depoları soyduğunu bildirmek için kestik. Ah tanrım, şimdi de şehre yöneldi. Bu çok garip. Şu ana kadar sadece küçük ambarları soydu ama.
Dollar'ı kurtarıp Ozon'u durdurmak zorundayız. Bir an önce şehre ulaşmalıyım profesör.
Ha, unutma Richie, Dollar'ın boynundaki verici biz tarayıcıyı çalıştırınca ötecektir ve belki Ozon Dollar'ın orada olduğunu anlayacaktır.
Bu acayip sinyal de ne böyle? Hiçbir yere gitmiyorsun. Yakaladım. Şimdi sırada son durak var.
İşte Skyhook.
O neydi öyle? Şimdi Richie Rich'in icabına bakacağım.
Olamaz, bir kayış. Oh! Tanrım, bir şeyler yapmalıyım. Kingpin'in vantuzlu ipi sayesinde tabii ki. Profesör Kingpin bana yardım edecek tek kişi.
Ha, üzgünüm Richie, Skyhook mükemmel. Ve kesinlikle durdurulamaz. Yakıtı asla bitmez. Helyum tanklarına asla bir şey olmaz. Anla bunu Richie. Çok iyi yapmışım onu. <laughs> Helyum bitip ya da patlamadıkça ona asla bir şey olmaz Richie.
İşte bu. Onu aşırı yükleyeceğiz.
Ha, doğru. Ama şey, <laughs> bu ozonun bir daha nereyi soyacağını bilmiyoruz ki.
Önce bunu öğrenmemiz gerekiyor.
Hmm, en azından seksen tane daha ambar var.
Baksanıza, hepsinde önceki soygunlarından daha çok para var.
Hmm, onun tek istediği ismini duyurmak. Nasıl olduğu önemli değil.
Yo, önemli. Okyanus, Zuma, Olimpik Parkı. Yani bunlar da O, Z, O baş harfleriyle adını yazıyor. Şimdi sadece N harfi kaldı profesör ve N ile başlayan bir ambar var biliyorum Nelwood Parkı'nda. Ve Ozon oraya vardığında biz onu bekliyor olacağız. Helyum tanklarını dolduracağız profesör. Ben de Dollar'ı kurtaracağım. İşe yarıyor profesör. Devam edin lütfen. Ben Richie Rich Ozon. Eğer Skyhook'la birlikte Mars'a uçmak istemiyorsan hemen teslim olmak zorundasın.
Hiç şansın yok Richie Rich. Sonun geldi.
Hey! Merak etme Dollar. Yüzük anahtarımla birazdan seni çıkaracağım. Helyum boşaltma. İşte bu Dollar.
Ya!
Hadi Ozon'u yakalayalım.
Ah!
Bu seni inene kadar tutar. Aa, kontrolde kimse yok. Dollar, sen bu şeyi uçuramazsın.
Benim adımı zedeledin.
Bırak da ben kullanayım Dollar. Sadece dağıtım memur beyler. Tekrar bir şeyler icat ettiğinizi görmek çok güzel profesör.
Şey, evet Richie, icatlarımın sana ne kadar yardımcı olduğunu gördüm ve dünyanın bana ihtiyacı var.
Peki şu başladığınız bahçe nasıl gidiyor?
Aa, gel sana göstereyim. Skyhook'u biraz değiştirip yeni bir şeye adapte ettim Richie. Kingpin otomatik bahçe sulayıcısı. <laughs> Dollar, şalgamlarımı da sulamayı unutma lütfen.
Profesör, bu büyük bir buluş ama Dollar'a kullanmayı öğretebileceğinizden emin misiniz acaba? <laughs>
<laughs>